Efendim çok teşekkür ediyoruz. Bir Memleket Havaları programından daha sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Sivas Halayı'yla başladık. Bugün Sivas'tayız. Ee, çok güzel bir performans. Sizleri alalım böyle.
Evet, ekibimizi böyle alalım.
Buyurun efendim. Ne güzel bir performans.
Teşekkür edelim kendilerine.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sivas Fasıl Heyeti, Aşıklar ve Halk Oyunları Derneği Ahmet Ayık yönetiminde.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Buyurun gelin efendim.
Buyurun buyurun <clears throat> değerli oyuncularımız. Sevgili Cengiz, bu arada hemen hatırlatmamda yarar var. Bu ekibi çalıştıran Ahmet Ayık ve ekibin çoğunluğu bin dokuz yüz kırklı ve ellili yıllarda Kahraman Asamaka isimli Sivas'ın çok namlı bir halk oyuncusu ki bu o zaman Cumhurbaşkanı ve birçok devlet büyükleriyle de e, irtibatta ve kendisi onların e, övgülerine mazhar olmuş, ödül almış. Muzaffer Sarı Sözen'le de yurt dışında ödüller almış bir halk oyuncumuz. Onun sülalesi, onun silsilesi diyelim ve onun devamı, o rahmetli Kahraman abinin devamı onun sülalesinden ve el almış onlardan ve bu ocak herhalde onun sayesinde tutuyor değil mi?
Evet efendim. Ben buradan sizlere özellikle T R T'ye teşekkür ediyorum. Bizlere e, bu saklı kalmış cevherleri tanıttığınız için.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Sizleri yerinize tekrar uğurlarken ilerleyen süre içerisinde yine birlikte olacağız.
Evet, bugün e, Sivas yöremizi işlemeye çalışacağız. E, bugün dört Eylül ve Sivas Kongresi'nin seksen dokuzuncu yıl dönümü, Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı Erzurum Kongresi ve biliyorsunuz Sivas Kongresi.
Niye bugün Sivas sevgili Cengiz diye? Evet. seksen dokuzuncu.
Sivas e, bu konuda tabii bir Sivaslı olarak gurur duyuyoruz bununla e, ve Cumhuriyetimizle daha nice yüzyıllara diyelim, e, dört Eylül'lere diyelim.
Kesinlikle. İnşallah.
Ve bugün <clears throat> güzel bir repertuarla yine e, sizleri Sivas kültürüyle bir e, nebze de olsa, bir damla da olsa e, bu kısacık süremiz içinde türkülerimizle e, ne diyelim gönüllerinizi şad etmeye çalışacağız. Hadi o zaman e, türkü diyelim, değil mi?
Önce sen başla. Önce sen başla sevgili Cengiz.
Si-
Ne okuyacaksın bize?
Evet, bugünkü konuğumuz sevgili Muharrem Temiz. Hoş geldiniz.
Muharrem'i unuttuk biz burada değil mi?
Ee, Muharrem'i unutur muyuz? <laughs> Muharrem burada.
Hoş bulduk tabii. Ee, Sivaslıların arasında kaldık.
Hoş geldin.
<laughs> Ama üzülmüyorum.
Ne güzel, ne mutlu sana işte.
Ya üzülmüyorum çünkü anne tarafım Sivaslı.
Değil mi? Senin bir tarafın Sivaslı. Hatta Divrikli değil mi?
Divrili.
Tabii.
Hoş geldin sevgili Muharrem.
Hoş bulduk.
Yani oradaydık ama arkamız döndü, dönüktü sana fakat arkamızda bir dostumuzun olduğunu da unutmadım.
Evet. Ondan eminim. Teşekkür ediyorum.
Evet, Sivas'ımızın çok değerli aşığı Aşık Veysel Şatıroğlu'ndan Çok güzel bir tevhidle başlayacağız programımıza. Saklarım gözümde güzelliğini, her neye bakarsam sen varsın orada. Kalbimde gizlerim muhabbetini, koymam yabancıyı, sen varsın orada. Saklarım gözümde güzelliğini, her neye bakarsam sen varsın orada. Kalbimde gizlerim muhabbetini, koymam yabancıyı, sen varsın orada. Kalbimde gizlerim muhabbetini, koymam yabancıyı, sen varsın orada. Aşkımın temeli sen bir alemsin. Sevgi muhabbetsin, dilde kelamsın. Merhabasın dosttan gelen selamsın. Duyarak alırım, sen varsın orada. Merhabasın dosttan gelen selamsın. Duyarak alırım, sen varsın orada. Mevcudatta olan kudret kuvvet, senden hasıl oldu, sen verdin hayat. Yoktur senden başka ila nihayet.
İnanıp kanmışım, sen varsın orada. Yoktur senden başka ilah nihayet. İnanıp kanmışım, sen varsın orada. Veysel'i söyleden sen oldun mutlak. Gezer daldan dala yorulur ahmak. Sen ağaç misali, biz dalda yaprak. Meyve çekirdeksin, sen varsın orada. Sen ağaç misali, biz dalda yaprak. Meyve çekirdeksin, sen varsın orada. Evet efendim.
Ağzına sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasınız. Tabii Sivas deyince aşıklar diyarı. Ee, şöyle bir çırpıda sayacak olursak Aşık Veli, Kul Sabri, Agahi,
Pir Sultan Abdal,
Pir Sultan Abdal, e,
Ruhsati,
Ruhsati, Şemsi,
Şemsi,
ya Mesleki, Minhacı, Agahi.
evet. Ee, halen yaşayan aşıklarımız var.
Son dönem aşıklardan da
Ali Kızıltuğ, Ali Baştuğ, Ali Sultan, e, Müslüm Sümbül, Yüksel Yıldız,
Müslüm Sümbül.
uzun ömürler dileyelim onlara biz.
değil mi? Evet. E, o kadar çok ki aslında Sivas deyince e, hakikaten aşıklar diyarı diye boşuna söylenmiyor. Havasından mı, suyundan mı, toprağından mı, değil mi?
Hatta tabii işte bu yüzden de Ceyhun Atıf Kansu'nun bir sözü vardır.
Evet.
Sivas toprağına on tohum atsanız dokuzu ozan olarak boy verir der Ceyhun Atıf Kansu Sivas'la ilgili düşünceleri.
Ne güzel. Ne güzel söylemiş. Ee, tabii muhabbetimize devam edeceğiz. Ee, hemen yine bir türkü söyleyelim isterseniz. Sizden alalım Kubilay abim.
Talibi Coşkun'dan
Talibi Coşkun'dan nasip olsa yine gitsem yaylaya diyelim.
tabii ki memnuniyetle.
Buyurun efendim.
Nasip olsa yine gitsem yaylaya, nasip olsa yine gitsem yaylaya, doya doya baksam suna boyluya, doya doya baksam suna boyluya. Senin için yalvarayım Mevla'ya, belki seni bana yazar Yaradan. Belki seni bana yazar Yaradan. Seni gördüm evvel bahar yaz iken, seni gördüm evvel bahar yaz iken, bu güzellik sende elvan naz iken, bu güzellik sende elvan naz iken. Güller taze iken, teller saz iken, Belki seni bana yazar Yaradan. Belki seni bana yazar Yaradan. Teşekkür ediyorum değerli saz arkadaşlarıma. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Evet. E, dört Eylül Sivas Kongresi ile ilgili biraz konuşalım Kubilay abi.
Tabii ki, tabii ki sevgili Cengiz.
E, sen programdan önce bir şey anlatacaktın. Onu dilersen senden alalım.
Tabii ki e, zaten Ulu Önder Atatürk'ün de Sivas ve Sivas Kongresi ile ilgili düşüncelerini ifade ederken şöyle bir sözünü biliriz hepimiz. Cumhuriyetin temelini burada attık der Sivas için. E, çok önemli kararlar orada alındı. Çünkü dört Eylül bin dokuz yüz on dokuzda ulusal kurtuluşa giderken ve Cumhuriyete doğru gelirken önemli kararlardan sadece birkaç tanesini hatırladım, birkaç tanesini paylaşmak istiyorum. Vatan kendi sınırlar içerisinde bölünmez bir bütündür, parçalanamaz der. dört Eylül Kongresi kararlarında. İkinci karar, düşman işgaline karşı toplanılacak ve mukavemet gösterilecek, mukavemet edilecek der. Yine mandanın kabul edilemeyeceğini ifade eder. Ayrıca Meclisi Mebusan'ın hemen acilen toplanması ve oluşturulması kararları alınır. Bütün bunlara baktığımız zaman gerçekten de Cumhuriyet'in temelinin orada atıldığına e, vakıf olmak gerekir diye düşünüyorum. E, tabii ki ardından yine Erzurum Kongresi, peş peşe Erzurum Kongresi'nden sonra Sivas Kongresi, işte Amasya Tamimi. Bunların hepsinin tabii ki içerisinde alınan kararlar bugüne gelinceye kadar, Cumhuriyete erişinceye kadar çok önemli e, köşe taşlarıydı, kırılma noktalarıydı diyoruz.
O kadar etkili olmuş ki Ulu Önderimiz Atatürk, işte Cumhuriyet şairlerimizden biri aslında Aşık Veysel. Cumhuriyet aşığı bir de.
Evet.
Aslında e, çok uzun bir şiir ama ben yine de e, bu şiiri paylaşmak istiyorum sevgili izleyenlerimizle. Senlik benlik nedir bırak diye bir şiir. Aşık Veysel'imizin bize bıraktığı çok güzel e, birlik noktasını anlattığı bize.
Nasihat, öğüt değil mi?
Evet. Aslında bugünleri de belki görerek, hissederek yazılmış bir şiir diye düşünüyorum. Diyor ki, Allah birdir, peygamber hak.
Rabbül alemindir mutlak. Senlik benlik nedir bırak, söyleyeyim geldi sırası. Kürdü, Türkü ve Çerkezi, hep Adem'in oğlu kızı. Beraberce şehit gazi, yanlış var mı ve neresi? Kur'an'a bak, İncil'e bak, dört kitabın dördü de hak. Hakir görüp ırk ayırmak, hakikatte yüz karası. Binbir ismin birinden tut, senlik benlik nedir sil at. Tuttun yola doğru git, yoldan çıkıp olma asi. Ye- Yezid nedir ne kızılbaş, değil miyiz hep bir kardeş? Bizi yakar bizim ateş, söndürmektir tek çaresi. Kişi ne çeker dilinden, hem belinden hem elinden, hayır ve şer emelinden hakikat bunun burası. En sonunda geliyor, Veysel sapma sağa sola, sen Allah'tan birlik dile. İkilikten gelir bela, dava insanlık davası. Ee, hemen bir küçük bir anekdot daha bağlayayım. Ee, insanlık davası derken Pakistan'daki e, selzede e, kardeşlerimiz için diyeceğim. Dün bir program vardı. E, T R T'miz çok güzel bir e, programa imza attı. Bayağı da yüklü bir miktarda e, bağış toplandı. Orası için yardım toplandı. E, ben Türk halkının duyarsız kalmayacağını biliyorum. Buna inanıyorum. E, buradan tekrar e, sevgili halkımıza e, elimizi uzatalım diyorum. E, çok e, büyük bir dram yaşanıyor hakikaten Pakistan'da. Bu insanlık davasına bir el e, uzatmak dileğiyle diyorum. E, mutlaka çağrımızı duyanlar vardır. Yani beş lira da olsa on lira da olsa bunun e, küçüğü büyüğü olmaz. Hakikaten buna e, dikkat edersek e, çok güzel bir şey olur.
Çünkü insanlık davası değil mi dava?
Evet, insanlık dava, insanlık davası dedik ve sevgili Muharrem Temiz abimize geldik. E, Sivas türküsü okuyacaksın. Hep Arguvan, e, sen bana hep Arguvan okutuyordun.
Evet.
E, işte ben de sana şimdi Sivas türküsü.
Şimdi anne tarafına geçtim.
<laughs> Oradan kurtarıyorsun.
Baba tarafını bitirdim. Ee, ben de Sivas'tan, benim e, hayatımda önemli bir türkü olan e, şöyle bir anısı var. Konservatuvarı bu türküyle kazanmıştım. Allah rahmet eylesin Nida Tüfekçi hocamız.
Nur içinde yatsın büyük usta.
Nur içinde yatsın. Bunu okumuştum. Demek ki anne tarafı ağır basmış.
Sözler Pir Sultan Abdal değil mi?
Pir Sultan Abdal, e, İhsan Öztürk abimiz bunu kaynak kişiliğini yapmış.
Evet.
Yavuz Top notayı almış. Şarkışla. Değiş.
Gam elinden benim zülfü siyahım, gam elinden benim zülfü siyahım. Peykan değdi sinem, yaralandı gel, vay beni ben. Suna başın için ağlatma beni, bugün sevda canda aralandı. Suna başın için ağlatma beni, bugün sevda candan aralandı. Gamdan hisar oldu mekanım yurdum, gamdan hisar oldu mekanım yurdum. İşitmez avazım, dinlemez virdim, vay beni ben. Bir değil, beş değil, on değil, Derdim, düğümler baş verdi, sıralandı. Bir değil, beş değil, on değil derdim, düğümler baş verdi, sıralandı.